Fende ben sizin için bir tablo çıkardım.
Hocam elinize sağlık, ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık, saçınıza sağlık, kulaklarınıza sağlık hocam.
Hangi konudan kaç tane geleceğini üşenmeden işsiz gibi teker teker yazdım buraya. Ve dedim ki bunu da yaparken son 4 senenin 3 senenin istatistiklerine baktım. Dedim ki ya kardeşim hep ama hep hücre bölünmesi kalıtımdan bir tane soru gelmiş. Hani arada taş çatlasa iki tane gelmiş ama o taş da çatlamıyor ya. Öyle bir şey olmuyor. Besin zincirinden bir tane genellikle. Belki iki tane. Fotosentez solunumdan 3 tane, belki 2 tane. Yani bu ikisinin toplam canlılar ünitesinden, hani besin zinciri fotosentezden 4 tane geliyor diyebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda sınavda da bu sırayla çıkacak karşına. Tonguç mesela ilk başta hücre bölünmesi soru gelecek, sorusu gelecek.
Aa.
Sonra besin zinciri, sonra fotosentez sorusu gelecek. Sonra ses sorusu gelecek Tonguç. Sesten 3 belki 2 sene, bazı seneler 2 tane çıkıyor. Dolayısıyla siz yarın sınav gördüğünüz zaman, şimdi değil onu ya.
Tamam.
Yarın sınavı gördüğünüz zaman bunlardan bu kadar soruyla karşılaşacaksınız. Ve bakın dikkat edin. Basınçtan bir tane kaldırma kuvveti yok arkadaşlar. Kaldırma kuvveti son 3-4 senedir hiç çıkmamış TEOG 2'de. Dolayısıyla endişe etmeyin. Kaldırma kuvvetiyle ilgili bir endişeniz olmasın, çıkmayacak. Bunu herkes soruyor. Kaldırma kuvveti var mı? Yok öyle bir şey yok.
Tamam.
Aynen yok. Kaldırma kuvveti kaç son 4 senedir neredeyse hiç çıkmamış. Ama ben size yine ulan bir sürpriz yaparlar diye göstereceğim. Hiç merak etmeyin. Basınçtan bir tane soru geliyor. O da katı basıncı ben bekliyorum. Onu göstereceğim şimdi size. Periyodik tablodan bir tane.
Hocam dün söylediğiniz 5-6 soru aynen çıktı hocam ya. Ben hatta dedim ki acaba Mehmet Hoca bana yalan mı söylüyor?
Aynen bugün
Niye soruları hazırladığını söylemiyor? Hepsini keşke söyleseydi dedim ya.
evladım soruları biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullardan 80 tane öğretmeni alıyorlar.
Bir kafesin içine koyuyorlar.
Soruları hazırlatıyorlar. Yaklaşık onlara 5000 tane soru hazırlatıyorlar. Sonra kendi sorularıyla karıştırıyorlar. Bulamaç halinde aynı kartları karıştırıyormuş gibi. Sonra bu soruları size veriyorlar karşınıza. Şimdi periyodik tablodan bir tane soru. Kimyasal bağlardan bir tane. Kimyasal tepkimeler ve asit bazlardan iki tane, belki bir tane gelebilir ama unutmayalım iki tane ortalama.
Belki.
Su arıtımından ama bazen hiç gelmiyor. Bence bu sene gelmeyebilir ama gelebilir. Onu da göstereceğim size, merak etmeyin. Su arıtımından genellikle son zamanlarda gelmiyor ama gelebilir. Bir tane gelebilir. Isı sıcaklıktan bir tane, öz ısıdan bir tane, hal değişiminden 5 tane. Bak 5 tane. En zor, en önemli konu nedir o zaman Tonguç'um?
Hal değişimi.
Hayır, ısı sıcaklık konusu. Yani şu 3 son ısı sıcaklık ünitesinden toplam 7 tane soru geliyor. Arkadaşlar siz eğer Onur Gedi'ye buradan selam ediyoruz.
Size bak şu son üniteyi gerçekten yalayıp yutarsanız, daha doğrusu son ünite değil, pardon özür dilerim. Bir önceki yani ısı ünitesini gerçekten çok iyi bilmemiz gerekiyor.
Nasıl yalayacağız hocam? Nasıl yutacağız?
7 tane.
Kağıdı mı yalayacağız?
Şimdi beraber ne çıkacağını ve nasıl çözüleceğini çatan çatan göstereceğim sana.
Ha, öğreneceğiz. Ha.
Nokta atışı yapacağım. Bu çıkacak. Bak şimdi söyleyeyim bak. Şöyle bir soru çıkacak. Garanti çıkacak. Şimdi çıkacak soru yazıyorum hatta, tamam mı? Çıkacak soru yazıyorum. Yarın bu soruyu görürseniz, karşılaşırsanız şaşırmayın. A diyecek. Sonra B. Sonra C. Sonra D. Sonra E. Sonra böyle. Sonra böyle. Sonra şöyle bir zımbırtı. H diyelim buraya. Sonra buraya E, pardon P diyelim falan filan. Sonra da G diyelim. Şimdi adam şöyle bir ne verecek bize biliyor musun? Besin ağı diyoruz. Artık zinciri falan geçtik. Artık ağa geldik. Şimdi bir kere şunu unutmayacağız arkadaşlar. Hemen herkes şunu hatırlasın. Canlıları biz nasıl gruplandırıyorduk Tonguç, söyler misin?
Üreticiler,
Harika, süpersin.
birincil tüketiciler,
Üretici, tüketici, o başka bir şey. O senin söylediğin mi? Bir de ayrıştırıcı diye gruplandırıyorduk.
ayrıştırıcı.
Şimdi bak bir tane daha çıkacak soru göstereyim sana. Bak evladım, kireç suyu.
Buyurun hocam.
Kireç suyu çıkma ihtimali çok yüksek Tonguç. Kireç suyu nedir biliyor musun evladım? Kireç suyu karbondioksiti tutan bir sıvıdır. Bu karbondioksit tutar ve ne yapar biliyor musun?
Ne yapar hocam?
Bulanıklaşır. Bulanıklaşır. Ama karbondioksit olduğu için bulanıklaşır. Ve aman dikkat et, kireç suyu olan ortamda fotosentez durur Tonguç. Neden biliyor musun?
Aa,
Fotosentez için karbondioksite ihtiyacımız var. Karbondioksit tutarsa bu dallama ne olur evladım?
pis herif.
Aynen, bu ne olur? O zaman karbondioksit. Mesela şöyle bir cam fanus verecek sana sınavda diyelim.
Evet hocam.
Ondan sonra bir tane bitki verecek. Bu bitki de böyle duruyor. Ondan sonra diyecek ki buraya bir tane hop kireç suyu koydum diyecek.
Dursun.
Üfleme sorusu, işte içine tükürme sorusu falan filan, vurma sorusu gelebilir. Ama şunu unutmayacağız. Hangisi daha fazlaysa vurma sorularında, vurmada boş olan yüksek ses çıkartır.
Evladım bak, L'si büyük olan zor erir, zor buharlaşır. Bu yarın sınavda çıkacak. Çıkmazsa gel bana, tamam mı? Bak, gerçekten de L'si büyük olan zor erir. Yani hal değişimi ısısı büyük olan zor erir. Şöyle bir soru çıkacak sonuç. A maddesi, B maddesi, C maddesi. Çat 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 böyle söyleyecek, tamam mı? Veya bunların adlarını da verebilir sana, fark etmez. Bunun hal değişim ısısı veya işte hal değişim ısısı diyecek, tamam mı evladım? Şimdi diyecek ki mesela buna 300 diyecek, buna 700 diyecek, buna 150 diyecek, tamam mı evladım? Ve ABC'nin diyecek ki 10 gramını eritmek için gerekli olan ısı miktarı, bak şöyle diyelim. Hemen şunu yapalım. Diyelim ki hepsinden eşit kütlede ve özdeş ısıtıcılarla ısıtıyoruz. Peki Tonguç ısıtma sürelerinin son sıcaklığa olan etkisi, bak tam bir TEOG sorusu. Bundan daha iyi bir TEOG sorusu olamaz tarihte. Isıtma süresinin son sıcaklığa olan etkisini araştırmak istiyor. O zaman değiştirmesi gereken şey ısıtma süresi. Isıtma süresi değiştirilmeli. Yani farklı olmalı. Neye etkisi? Son sıcaklık dediğimiz zımbırtı da ölçülen şey. Yani sonuç olmak zorunda. Eğer böyle bir soru görürsen bunları aklına kazıyacaksın.
Evet.
Buna göre hangi deney düzeneği seçilmelidir demiş. Ya kardeşim bir kere son sıcaklığa olan etkisini araştırmak istiyorsa ve ısıtma süresini araştırmak istiyorsa bir kere farklı ısıtma süresi olmak zorunda. 1-2 derse bu yalandır. 3-4 derse bu yalandır. Bunu attım. 1-2 zaten yok. Tebrik ediyorum seni. Şahane. 1-3 mesela farklı ısıtma süreleri evet olabilir. 2-4 mesela farklı ısıtma olabilir. 1-4 mesela farklı süper olabilir. Şimdi son sıcaklığa etkisini araştırmak istiyorsa, şimdi bir de ısıtma süresini araştırmak istiyorsa, tamam bunu aldık. Diğer her şeyin aynı olması gerekiyor. Yani mesela ısıtma süresi ve son sıcaklığı dışında her şeyin aynı olması gerekiyor. O zaman şöyle düşün. 1-3. 1 ve 3'e bakarsak.
Bakıyorum hocam.
Şimdi kütleleri aynı. Su ve alkol olmaz. Çünkü diğer her şey aynı olmak zorunda dedik.
Aa.
2 ve 4'e bakalım. Kütleleri aynı değil. O zaman zaten bunu attık direkt. 1 ve 4'e bakalım Tonguç. Kütleleri aynı. İkisi de su. Tamam çok güzel. Bak kütleleri aynı. İkisi de su. Farklı ısıtılmış, farklı ısıtma süreleri var. Farklı son sıcakları var. Evet, ölçülen şey. İşte cevabımız C seçeneğidir. Yani anlaman gereken şey bu ikisi değişecek. Onun dışındaki her şey aynı kalmak zorunda. Aynı özelliği bizim için çok önemli. Unutma. Tebrik ediyorum seni.
Tamamdır hocam.
Na11 2, 8, 1 olduğu için bir elektron vermek istiyor. Yani şöyle yapıyorsun bak, sınavda şu şekilde çıkabilirler karşınıza. Bunu çizer adam. Böyle çizer bak. Şunu şöyle çizer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bunu çizer. Bir de bunu çizer. Peki bir atomun periyodik tablodaki yerini mesela Na11'i ben nasıl açıyorum? 2, 8, 1 diye açıyorum. Kaç tane halka var? 1, 2, 3 tane. Üçüncü periyot diyorum. Kaç son grubunda bir tane var. O zaman 1A grubu diyorum. Peki yukarıda KLM nötr atomlarının elektronlarının yörünge dağılımı verilmiş. Eyvallah, çok güzel gördük. Hangi seçenekte ifade hangi doğru demiş. K elementi 1A grubu elementi olup alkali metaldir. Tonguç'um bir kere periyodik sistemi incelediğimiz zaman Tonguç'um şöyle bir sistemden bahsediyoruz.
Evet hocam. Hocam siz periyodik tabloyu çizmeyi çok mu seviyorsunuz?
Evet çok Tonguç hem eğlenceli hem de gayet
Akşam evde canı sıkıldığında çiziyor musunuz? Doğru mu hocam?
3A, 4A, 5A, 6A, 7A ve 8A'dan oluşmak A gruplarını gördük.
Bazı söylentiler var.
Akşam evimde genellikle terliklerimi giyip periyodik tablo çizmeyi tercih ediyorum. Buna da belirttim.
Çeşitli söylentiler var hocam.
Evet, çeşitli söylentiler doğrudur. K elementi 1A grubunda olup K elementi zaten dikkat etsen bir tane olduğu için K elementi burada. Ondan sonra L elementi iki tane olduğu için L elementi burada. Hatta bunları şu renkte gösterirsem etrafında sadece iki tane var. L elementi de burada. M elementine baktığım zaman 2, ilk yörüngede ha bir dakika, burada 1, 2, bunu yanlışlıkla çizmişiz. 1, 2, 3, 4 tane var. 4 tane olduğu için burada 2, 3, 4. O zaman M de burada. Peki su kaç derece donar Tonguç?
0 derece.
0 derece donar. Peki tuzlu su kaç derece donar Tonguç?
Eksi 20.
Harika, çok mantıklı. İşte burada yandın, su halinde, doğru söyledin. Çünkü su halinde tutmaya çalışıyor. Eksi 5, eksi 6, eksi 20 derecelere kadar inebilir tuz.
Anladım hocam.
Ne kadar tuz attığına bağlı olarak değişir. Tonguç
Ben 20.
ama kesin çıkacak ya, %100 ya.
İnşallah.
Çünkü her TEOG'da çıkmış bundan önce. Ne biliyor musun altın kural? Öz ısısı fazla olan zor ısınır, zor soğur. Bu kadar. Bunu bilirsen, bu altın kuralı bilirsen eşek kadar yazdım senin için. Artık bunu bilirsen, hayır evladım, bunu bilirsen öz ısısı fazla olan hangisi evladım burada?
Ben eşek miyim hocam? Ha.
Ama benim zor ısınan hangisi burada?
Doğru sınav 3 olduğu için
Baksana yavaş yavaş çıkmış. 3. O zaman C3'tür diyorum Tonguç. Peki öz ısısı en az olan hangisi Tonguç? B.
B.
O zaman çok kolay ısınmış Melet.
1.
O zaman bu da 1'dir diyoruz, bu da 2'dir diyoruz. Bak bu sınavda çıkacak ve sen diyeceksin ki teşekkürler Mehmet. Aferin, senin sayende yaptım diyeceksin.
Mehmet hocam estağfurullah.
Tebrik ediyorum seni.